Merhaba arkadaşlar, bugün birlikte kum torbasında tekme çalışması yapacağız. Nasıl atıldığını göreceğiz tekmeleri. Öncelikle bacaklarımızı iyice ısıtıyoruz. İyice gerdirdikten sonra, ben dün akşam halı saha maçındaydım. Baya bir gaza geldim sabah sabah. Tekme nasıl atılır videosunu çekelim dedik. Ya futbolda hiç yeteneğim yok. Ama çok iyi okurum futbolu. Mutlaka bütün milli maçları izlerim. Balıkesir Spor maçını da izlerim bugün. 1.30'da Bolu Spor'la maçımız var. Ama oynayamıyorum işte. Topa vuramıyorum. <laughs> Desek yeri var yani. Herkesin kendine göre yeteneği var. Şimdi arkadaşlar tekme çalışmaları yapacağız. Birkaç tane tekme çeşidi göstereceğim ben size. Bizim kum torbamıza. İşte kum torbasına nasıl tekme çalışırız? Onlara bakacağız. Öncelikle bir tane tırpan vuruşumuz var. Onu göstereyim. Daha önce hiç göstermedim ben. Tırpan vuruşu arkadaşlar. Rakibin ayağına yapılan, şu bölümüne yapılan, hani mesela bize tekme atacağı zaman bütün yükü ayağında bu tekmede olacaktır. Bu tekmeyi vurarak onu şey yapabiliriz arkadaşlar, yere düşürebiliriz. Çok iyi tekmede bu şekilde arkadaki ayağımızı kullanarak evde çalışabiliriz. Hani futbol topunu vururmuş gibi değil de bu. Daha çok çelme takarmış gibi. Tırpan yapıyoruz bu şekilde. Tırpan vuruşumuz var arkadaşlar. Sonra diz vuruşumuz var bu şekilde, düz geliyor. Buradan düz çıkartarak düz vuruşumuz var. Bu dizleri devamlı çalıştıracağız bu şekilde. Kum torbasına vurmadan önce de çalıştıracağız. Düz gelecek, vuracağız. Düz gelecek, vuracağız. Bu şekilde vuruşlarımız var. Diz vuruşlarımızı yapacağız. Solla da yapacağız. İleriye doğru, havaya doğru. Bu şekilde diz vuruşlarımız var. Şimdi kum torbamız var. Kum torbamızla çalışmaya başlayalım. Low kick atalım. Kum torbası biraz şeyde olduğu için ben yukarıya doğru vuruyorum biraz daha. Bu low kick'imiz biraz dönerek atıyoruz arkadaşlar. Kalça çeviriyor bak. Kalça dönerek vuruyoruz arkadaşlar burada. Bunu dönerek middle kick. Aslında bu şu anda yaptığım middle kick arkadaşlar. Low kick dedi daha aşağıya. Rakibin şu bölümlerine genelde vurulacak. Veya bu şuraya vurulacak bölümler. Bu şekilde. Tabi onda da dönerek vuruyoruz yine. Bu şekilde vuruyoruz. Ön ayakta çalışacağız. Solumuzla da çalışalım.
Bütün gücümüzü kullanmıyoruz arkadaşlar. Çok fazla gücümüzü kullanırsak antrenmanın en son saatleri mesela olabilir. Antrenman 2 saat 3 saat bittikten sonra son gücünüzle onu kullanabilirsiniz. Ama fazla da gerek yok. %90'ını, %80'ini kullanın. %100 gücünüzü kesinlikle kullanmayın. En azından antrenmanlarda. Bu şekilde. Şimdi belki de bu tekmeyi ben çok yapıyorum arkadaşlar. En güçlü tekmelerimden biridir zaten bu. Belki de çok çalıştığım için ya da bu tekmeye karşı yeteneğim var. Bilmiyorum. Şimdi bir de sizinle side kick çalışalım. Yan tekme. Side kick. İki tane side kick var. Bir Bruce Lee'nin ayakları yerden keserek, bir de normal side kick'imiz var arkadaşlar. Bu normal side kick'imiz. Yan pozisyonda durduğumuz zaman arka bu şekilde bak. Ayağımız bu şekilde geliyor. Arkaya doğru buradan çıkıyor. Bu da yan tekmemiz. 1 2 bu şekilde. Solla da yapalım. Bir de Bruce Lee'nin yan tekmesi var. Bu da uçarak yapıyoruz arkadaşlar bunu. Ayaklarımızı yerden keserek yaptığımız side kick var. Bir de bunun back side kick'i var. Bunu yapalım. Back side kick dediğimiz olayda bu ön ayağımızı yandı. Bu ayağımızı öncelikle bu şekilde çevirdikten sonra bu şekilde yan olarak arka, yani back İngilizce zaten arka demek biliyorsunuz. Hani tık, buradan back side kick'imizi çalışabiliyoruz arkadaşlar. Ben genelde düz vuruş bunu çalışıyorum. En geçerli tekmelerden biridir arkadaşlar. Düz olarak kum torbasında çalışılabilir. Uçarak çalışabilirsiniz bunu. Bu şekilde. Bir de high kick yapalım. High kick yani high zaten İngilizceden gelme deyimler, yüksek demek. Yüksek tekme. Bu şekilde high kick çalışabiliriz. Kalça yine dönüyor. Tabi bacağı güzel esnek olanlar için bu şekilde kartal duruşuna dediğimiz pozisyon güzeller yapanlar için daha güzel bir görüntü olur arkadaşlar. Bu şekilde hani en azından poz da vermiş olursunuz. Güzel bir tekme ödevi arkadaşlar. Bir de size göstereceğim tekme çengel tekme. Yani bu kickbox vuruşlarında da var bu tekme. Çengel tekme ise Ya ön ayakta da yapılabiliyor, arka ayakta da yapılabiliyor. Buradan geliyor, buradan takıyorsunuz. Yani bu şekilde vuruyorsunuz arkadaşlar. Tık. Bu dediğimizde çengel tekme arkadaşlar. Bu şekilde çalışabiliyorsunuz. Ki öbür ayakları deneyelim. Çengel tekme. Aslında side kick'e de benziyor biraz. Yalnız tık çengel biçimde takıyorsunuz arkadaşlar. Kum torbasına başka çalıştığım tekme, balta tekmesi var. Aslında normalde tık diye vuruyorsunuz arkadaşlar. Bunu bu şekilde de çalışabilirsiniz. Bu tekme arkadaşlar genelde Sayokan'da çok kullanılıyor. Rakibin sol tarafına geçtikten sonra ayağınızı attıktan sonra bu yüze vurulan bir tekme arkadaşlar. Bunun bu şekilde de döner tekme olarak da çalışabilirsiniz. Yalnız bu vuruş Sayokan'da özellikle çok kullanılıyor. Bu şekilde çalışabiliriz arkadaşlar. Başka bu şekilde devamlı çalışabilirsiniz. Bir de ben size aklıma gelmişken kelebek tekmeyi de göstereyim. Ben kelebek tekme kullanmıyorum. Genelde dönerek değil de düz olarak kullanıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Bu şekilde yani rakibi sol gösterip sağ vuruyoruz. Bu şekilde vuruyoruz. Ayağımızın burasıyla vuruyoruz arkadaşlar. Bu şekilde vuruyoruz. Bir de rakip çok uzak. Biz buna tekme vuracağız. Rakibe yaklaşma yöntemi var tekmede. Bu şekilde bak mesela arka ayağımız var ya. Bu şekilde ilk önce yine bu ayak çıkıyor ama gördünüz mü? Bir daha göstereyim. Arkadaşlar ağır çekim yapmıyorum. O yüzden videonun kalitesi düşüyor diye ağır çekimi yapmıyorum. Ya da başka bir yerden monte etmiyorum. Görüntü kalitesi şey yapmasın diye. Biz kamerada 50 FPS kullanıyoruz. Yani saniye başına 50 kare düşüyor. Yani normalde bir gözün yakalayabileceği kare saniyede 24 karedir. Videonu biliyorsunuz. Fotoğraflar bütünü. Yani bir saniyede 24 tane fotoğraf birleştiği zaman bir saniyelik video oluyor. Biz 50 FPS çektiğimiz için, yani saniye başına düşen kare sayısı 50 tane olduğu için hareketli çekimlerde daha net bir görüntü sağlıyoruz. Bunu da ağır çekime sokmamız için başka bir formatta işlememiz gerekiyor. O yüzden de görüntü kalitesi düşüyor, yapmıyorum. O yüzden de dikkatli izlerseniz iyi olur. Şu bak bu ayak bu şekilde geliyor. Yani bu şekilde yaklaşıp vuruyoruz. Bu budur arkadaşlar. Başka Yöntemi de yok bunun. Yani bir daha göstereyim. Bu şekilde uzaktaysak bile yaklaşıp vuruyoruz. Tekmede yaklaşma yöntemimiz bu arkadaşlar. Tekme çeşitlerimizi göstereceğim. Bir de kelebek tekmenin dönerek kelebek tekme var. Onda da ilk önce sağ gösterip yine sağ vuracağız ama dönerek vuracağız bu sefer. Sağ gösterip bu şekilde vuruyoruz arkadaşlar. Bu da kelebek tekme. Tekvandocular çok kullanıyor bunu. Ben kullanmıyorum. Mesela şey de olabilir. Sol sağ. Sol vurdunuz. İndirmediniz sol. Şimdi iki tane havada da vurabilirsin. Ben okkalı vuruştan yanayım arkadaşlar. Tek vuruş, okkalı vuruş. Ayaklarımız yerden kesilmeyecek. Ayaklarımız yerden kesilerek vuruşla hani rakibi en fazla groke durumda, yani artık adamın ayakta hali almamış artistik vuruşlar yapıyor. Normalde sağlam bir adam artistik vuruş yapamazsınız. Adamlar yemez. Normalde bu işler böyledir. Tekme en son atılacak iştir. Yani bir kavga ediyorsunuz. İlk kafa kullanıyorsunuz. İkinci yumruk kullanıyorsunuz. En son tekme kullanıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden bunu şey yapın, kavganın ilk başında tekme kesinlikle zaten kullanmayın yani. Rakibiniz yemez bunu. Hele bir sağlam bir rakipse hiç yemez. Tekme vuruşlarımız şimdilik bu kadar arkadaşlar. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.